Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağlayan Yılmaz. Bugün sizinle beraber makyaj videoları izleyeceğiz. Tepki, makyaj videoları tepki. Dur. Kadının da ne? Ulan bu ne? Bunlar o kadar kötü değil. Oha. Derileri soyuldu. O ne? Bu. Ya bir git, yalan bu ya. Kesin yalan. Oha. Oğlum sizin her şeyiniz takma. Çakma, takma. Teyzeciğim kendini 24 yaşında yapmışsın. Bu da çakma. Yuh. Bu ne? Peki o kilolar nasıl gidiyor? O kiloları nasıl geçiriyorsunuz? Çok merak ettim. İyi. Oha. Çirkinin çirkini. Oha lan bu ne? İyi. Oha o ne lan? Bir dakika durdurmak zorundayım. Evet. Ablamız. Bu ne lan? Ablalarımız kendilerini öldürmüşler. Bir dakika.
Yıldım ya.